Heh, bizim harita geldi.
Pearl. Bu da güzel.
Selamun aleyküm cümleten hayırlı geceler.
Aleyküm selam bab.
Evet gençler, yepyeni bir Valorant rekabetçi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Berat hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın kardeşim, görüşmeli?
Çok şükür iyiyiz ya.
Yaklaşık bir 5 dakika görüşmedik.
Evet, 5 dakika görüşmedik. Bir mola verdiydik dinlenmek için.
Phoenix!
Efendim canım.
Ceketin benimdir ha.
Tamam. Gençler takım ben A'dayım.
Çok da
Öyle konuş.
Tamam.
Ne oldu lan?
Sıkıntı yok.
Ne oluyor lan Jet?
Abi.
Lollipop.
Aha kavga çıktı gene.
Konuşma lan lollipop. Konuşma lan lollipop.
Beyler ne oluyor ya?
Beyler sakin.
Aa, orospu çocuklar üstüne alındı.
Konuşma lan lollipop.
Lollipop ağzına bir girer. Neyse bu T7 hadi evine.
Konuşma lan.
Geliyorlar. Hepsi A, hepsi A, hepsi A, hepsi A.
Başladık hepsi A, B.
İyi bahanem oldu Jet.
Hepsi A.
Boşuna.
Yük kalmadı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Reyna indi.
Hepsi A.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Brimstone da orada.
Gelecek ki bana, ben biliyorum. Ben daha ne yapayım aga? 3 kişi bulmuşum zaten.
Jet trolleme lan maçı.
Değil mi Berat, ben daha ne yapayım kanka?
Yani
İnfomu veriyorum. Adamları öldürüyorum. Bunlar da birbirlerine sövüyor anca yani.
Bir kişi benimle B gelsin ya. B var büyük ihtimalle.
Geliyoruz.
B var.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Yolda.
Ne yapayım abi, bekliyorum.
Bitti gitti. Yakar. B'de düşman görüldü. Öldün çek. Ultim hazır.
B'ye gidecek bunlar. B'ye gidecek ya. A gidecek pardon.
Spike B'de.
Orada mı?
B geliyor, B geliyor,
Tamam.
Yük kalmadı.
B geliyor.
Bana sal. 92.
Bir düşman kaldı.
Doldur.
Helal. Helal olsun. Ben A'dayım takım. Oğlum bunların sesi niye kesildi lan bir anda?
Beyler sesim geliyor mu ya?
Beyler. Ana küstü lan bunlar.
Bağlantı kopuyor bazen. Belki öyle bir şey olmuş olabilir.
Burası bizim. Yavaş gelsinler.
Hepsi A. Hepsi A.
Hop yukarı.
Hepsi A.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Geliyorum, geliyorum, sabret.
Temizlendi.
Ne yapıyor bu ya?
Skill'i boşa gitmesin diye attı. Geliyor, geliyor.
Alır. Dur dur.
Son 10 saniye.
Abi ya.
Mal ya. Bak hakikaten mal ya.
Abi ya. Adam bakmıyordu bile oraya ya.
B mi kanka?
B var ama.
Reyna indi.
A kuracak bunlar ha, ben sana söyleyeyim.
Reis oynayamayınca trolledim ayağına yatıyorsun ya, ne aptal yok.
Saldırıyor. Tamam.
Beyni yok trollediğini sanıyor.
Tamam arkadaşlar sakin olun.
Böylelerin annesi çıkmayacaksın. Amından anasından yiyeceksin.
B ses al mı Berat?
Mid var.
B'de ses yok. Mid de olabilir.
Hop yukarı.
Biraz yavaş.
Şifacıları gitti. Dikkat.
Aa!
Yer gök aynağı.
Yavaş ultisini kullandı.
Hadi biraz hareket.
Spike yerleştirildi.
B'de ses yok. Ama var. Bir kişi var ama. Sage burada.
Dikkat.
B'de. Neon B'de.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Yine hikayede yanan ben oldum ya.
Niye?
Öldüm.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan al.
Abi yine 3 kişi oynuyor, kafayı yiyeceğim ya.
Vallahi ya. Şimdi 0 kili var bak. Bir de 0 yani.
Var mı info? Var mı?
Yok. B var büyük ihtimal.
Ya bak beni trollüyor ya. Beni trollüyor ya.
Dikkat.
Geldim kanka sana.
Valla burada ses yok. Ama nerede bilmiyorum.
Of orada vurdum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
B temiz gibi.
Emin misin kanka, ses oradan geldi.
Evet, geliyor gibi.
Spike B'de düştü.
Viper'da.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Ultim hazır.
Helal Berat.
Son 30 saniye.
Hayatım o da solda. Muhteşemsin kanka. Helal olsun.
Sağ ol yavrum.
Helal olsun. Abi kulaklık da çok iyi ya.
Çok yayılmayın ha.
<laughs> Vallahi.
Daha işimiz var.
Abi şu kulaklığın bak bozulsa aynısını alırım ya.
Ben de aynısından alırım ya.
Hem kafamı ağrıtmıyor bir de. Sende de oluyor değil mi?
Evet çok yumuşak. İnternet kafede git oyna bakayım bu kadar saat kulaklarım nasıl ağrıyor.
Ben anlamadım. Fiyat performans olarak ya.
Şu an ne kadar acaba fiyatları? Biz bunu aldığımızda 500 civarı bir şeydi.
Bakarız bir şu maçta. Şu an Red 1200 vardır da. 1200 olsa ben gene alırım. Aa ses var.
Ne görecekler ki?
B boş gibi.
A'da birden fazla düşman. Gözlerini kapatalım.
Mefta! Hadi biraz hareket.
Destek destek.
Geliyorum. Abi öldüm ya. İkisi de orada kanka.
Gözlere dikkat.
Biri de içeride, biri tam içeride.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Zavallı. Ultim hazır.
Kanka arkana da bak. Arkandan geliyor olabilirler. B'ye de dönmüş olabilirler.
Spike yerleştirildi.
Aynen B'ye dönmüş.
Hep birlikte basalım gençler.
B'ye dönmüş.
Hep birlikte basalım. Abi bunların ikisinde kill yok. Ben kafayı yerim şimdi ya.
Sen dikkatli git. Onlar önceden <laughs> gitsin ölsün. Orada. Sakin.
Yük kalmadı.
Güzel.
Hop yukarı.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Helal. Çöz. Çöz.
Çanta yolda.
Sıkıntı yok. Cehennem geliyor.
Kaç kaç kaç. Ben çözemedim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Kanka yani iki tane malla oynarsam ne olacak?
Evet.
Aa bak. Aa bak, yaptığı harekete bak.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Ha ne olacak kanka? 3'e tek oynarsam ne olacak?
Normal abi.
Ben gene 3 kişi almışım orada. Ha bak ya.
Zaten 3'e 5 oynuyoruz abi biz zaten. 3 kişiye 5 kişi oynuyoruz yani. B'de ses yok. Şimdilik.
Var mı?
Evet B var B. Ulan onu nasıl vuramadım abi ben ya? 148 vurmuşum ya. Şaka mı ya?
Nerede oğlum bu? Niye kaçıyor bu adam?
Av başladı.
Oğlum o bilerek kaçıyor ya. Kimseye vurmuyor ki oğlum. Sen onu varmış gibi düşünme. Kanka Sage'e 149 vurdum ama o canını fullemiş olabilir.
Spike yerleştirildi.
Abi ne ara gitmiş onlar ya.
Sen bu maçı alırsan ben alacağım şimdi, bekle. Ulti.
Bak adama geliyorlar, adam kaçıyor. Adamdan.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro. Dikkat. Hop yukarı.
Hayret bir adamı vurdu. Kanka başında
Çöz çöz.
Yük kalmadı.
çözdürtmeyecek, çözdürtmeyecek.
Çözmez o kanka.
Kanka zaten ölmemem lazım. Ya bir şey demek istemiyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya gerçekten bir şey demek istemiyorum ya.
Tek tabanca.
Ya abi böyle
Neyse yapsın daha iyi.
Bravo Reis. Sesini asla alçalt.
Kanka maç kaybediyoruz ya. Ya Reis gözünü seveyim kanka, oyna gözünü seveyim ya.
Abi bu Riot şey olması lazım bunda ya. Maçtan atma olayı falan olması lazım ya.
Hadi.
Ya ama onu da kötü niyetli kullanırlar. O da ayrı bir mevzu.
Abi ne kötü niyet, CS'de var mis gibi işte.
Ne bazen troll yapıyorlar ya Ruslar.
Neyse info var mı orada?
Şu anlık yok ama şu anlık yok.
Var mı?
Ses geldi ama tam nereden bilmiyorum. Var. Sage vardı, öldü.
Kanka sen ölme, ben geliyorum.
Biri geliyor. Biri geliyor.
Yeter ki ölme. Ölme. Yetiştim. Yetiştim kardeşime.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Gözlere dikkat.
Orada kanka. Helal, çok iyisin.
Çıktı gitti mi? Ultim hazır.
Ultin açılmış.
Olduğu yerde adam var mıydı başka?
Vallahi bilmiyorum, ben geliyor.
Hadi biraz hareket.
Kanka uzaktan da atabiliyor.
Salak salak risk aldım ya. Salak salak risk aldım.
Neyse sıkıntı yok. Bence onlar dönüyor zaten. A döndüler. Ses geliyor bak.
Tamam.
Yavaş sakin. Shift'e bas.
Son 30 saniye.
Hiç beklemiyordum.
Ah be.
Hiç beklemiyordum orada çıkacağını. Hiç beklemiyordum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Devam et.
Harca şunu. Mezara mı götüreceğiz?
Devam et. Devam et. 3 kişi oynuyoruz. Kafayı yiyeceğim ya.
Ay şimdi şöyle bir sıkıntı olacak. Şimdi biz saldırıya geçeceğiz. Bu gider raze Spike alır. Kurmaz da.
Ondan spike almamız lazım.
Direkt Spike'ı koşacağız.
Dur şu çocuğu gruba davet edelim. Gruba gelsene kanka.
Hop yukarı.
A. A.
Dikkat.
B'de ses var.
A. Spike attı buraya. A.
Yer gök aynağı.
Gelin abi A'ya gidelim.
Jet de oynuyor. Jet kanka sen bizi duyuyor musun?
Duyuyor, T'ye bas, T'ye. T'ye bas, gruba davet. T'den konuş böyle.
Kanka ses geliyor mu? Jet. Sen sesi oradan mı o şey yapıyorsun lan? Klavyede.
T'ye basıyorum.
Ben mouse'un o tuşları var ya baş parmakla bastım.
Arkandayım.
Onları atadım. Böyle daha rahat.
Diyorum.
Dolduruyorum. Öldü. Dolduruyorum.
Kur kanka.
A'da düşman görüldü.
Spike yerinde. Dikkat. Ah. Doldur.
Ben şuraya bakıyorum.
Çok oku.
Arkadan geliyor arkadan.
Jet ben oraya bakıyorum. Neyse sen bakıyorsun artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi nasıl ölmüyor ya? Nasıl 90 vuruyorum ben ona ya? Adamlar maçı çevirdi, öne geçtiler ya. F6 ver ya.
Bari bana versinler.
F5 F5. Niye F5 vermiyoruz abi?
Niye F verelim abi?
Abi kazanacağımız mı abi ya?
Abi belli olmaz ya. Bize bağlı oğlum bu maç tamamen.
Brimstone gitti. Yakar.
İçeri gir, içeri gir.
Dikkat.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Abi ya.
Ya kazanacağız ya kazanacağız. Bela altın bu arada.
Yukarıda var, bir de aşağıda var. Çatıda var, yukarıda var, bir de aşağıda var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi oldu. Tamam, çok iyi, çok iyi.
Helal olsun.
Hadi biraz hareket.
Tamam, erken basmayın ya.
Hop yukarı.
Koşun koşun, durmayın durmayın.
Gözleri
Av başladı.
Yük kalmadı.
Spike yerinde.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Hadi alacağız bu maçı. Başka hiçbir çaresi yok. 40 vurdum. Tamam, çok iyi.
Hop yukarı. Yük kalmadı.
Kur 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 kur.
Gözlerini
Jet kur direkt kur.
Kur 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 kur.
Yük kalmadı.
Hadi şimdi A giriyoruz.
geri baş.
Hadi. Hadi takım. Hadi.
Aldık ya, aldık, aldık.
Dur kanka dur. Zaten kalbim götümde atıyor. Kanka içeri ok at, tamam mı? Ben onu görebiliyorum.
Atıyorum ben. Atıyorum zaten.
Tamam tamam.
Öğrendim mi sonunda?
Reyna sen de kör at.
<laughs> Nereden?
Reyna sen de kör at, tamam mı kanka?
Yakıyoruz ha.
At at, istediğiniz kadar atın. Hiçbir umurumda değil.
Smoke'ladı.
Gözlerini
Abi ne yapıyor bu ya? İkisi de yukarıda, ikisi de yukarıda.
Cehennem geliyor.
Düştü.
Şu an iki kişi oynuyor sen de, farkındasın değil mi?
Dur alabiliriz. Hala alma ihtimalimiz var.
Ama 3 kişi oynuyorduk ya, şimdi 2 kişiye düştük. Bunu biliyorsun değil mi?
Yani Jet de oynuyor da nasıl oynuyor onu bilmiyorum.
İletişim yok.
Nasıl hepimizi vuruyor ya bu ya?
Uyu kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Yeni.
Tamam tamam tamam.
Ya
Ayakta kalan son
Tamam
ah be, ölmesem
oyuncu.
tamam kanka, tamam tamam.
iyi.
Yapacak bir şey yok. Berat şu an efsane oynuyor gençler.
Ne kadar yarışmaca.
Of of. Yürü A gidelim de en azından Jet orada oynuyor.
Hadi gelin. Aynen aynen, Jetov da oynuyor.
B'ye gideceğiz en azından bir kişi bir kişidir abi. Vuruyor en azından, bir şey yapıyor.
Düştüğümüz hale bak şu an ya, şaka gibi. Oğlum şaka maka Reyna da kill almaya başladı ha.
Harbi 8 kill almış. Adam da insafa mı geldi bu çocuklar acıdı. Bize acıdı herhalde. Bu kadar gayret ediyorlar kazanmak için falan diye. Onu da öldüremedik zaten.
10 sayı.
Kanka maçı sal uzatmaya gitmiş.
Bizi Riot işte. Riot'un bak görüyor musun bak. Trolle troll veriyor işte. LoL'de de böyle aynı şey muhabbet.
Kanka biz trollük bir hareket yapmadık ya.
Biz yapmadık. Bizim takımda olduğu için karşıda da var.
Hadi biraz hareket.
Ya da karşıda olduğu için bizde de var.
Hop yukarı.
Allah kafamla yedim. Kanka sağında var, sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gösterme.
Bak
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
oyala oyala.
Al işte seni küçük sıçan.
Helal be, helal be. Helal.
Hadi A gidelim artık. A gidelim. A gidelim.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
A gidelim. Bu maçı uzatmaya götürdük ya.
Acımıyoruz.
Abi bugün kaç tane uzatma oldu ya?
Hop yukarı.
A. A.
Oğlum B de var.
Aldım.
Spike düştü. Spike düştü, gelin. Spike düştü.
Spike orada mı, emin misin?
Evet kankam, Spike gözümün önünde. Şuraya gelir misin?
Son 30 saniye.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hop. Sen nereye?
Helal be,
Ultim hazır.
<laughs>
aldık be, aldık be. Şimdi saldıran biziz.
Hadi. Aynen.
Ben de bayılmıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Avantaj bizde.
Takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Son sayı.
Hadi alırsak bitti. Alırsak bitti bu iş.
Şimdi planımız ne?
Hadi bakalım. B mi gidiyoruz? B'ye gidiyoruz. Aa, Jet konuştu.
B gidelim dedi.
Onanı satayım. Hadi bakalım, alacağız inşallah. B.
Oğlum gel gel, nereye gidiyorsun?
Ha, pardon, heyecan yaptım. Jet ilk defa konuşunca elim ayağım titredi.
<laughs>
Geldim. Hadi gençler, hiç durmadan. Jet'in ultisi mi var lan? Aa, operatör çekmişler.
Hop yukarı.
Gelin gelin.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Şu şaka mı şu an? Şu anki şaka mı?
Alıyoruz alıyoruz.
Şaka mı bu? Evet. <gasps> Bu be.
Aa,
Aldık be, aldık be.
Saldıranlar kazandı.
siz buna savaş mı diyorsunuz?
İşte bu be. Abi şaka gibi ya. Ne maç ya. Ne maç ya. Yok böyle bir şey ya.
Ya MVP olmuşum.
Abi iki skorla nasıl MVP oluyorsun ya? Böyle iş mi olur ya?
Kanka hak et. Ya iyi oynadık ya. Senle iyi oynadık ikimiz.
Şaka, dalga geçiyorum ya.
Yemin ederim.
Abi çok iyi maçtı ya. Vallahi billahi ya.
Şu demirden çıksak iyi olacak.
Biri
Evet gençler, video bu kadardı. Berat, demek istediğim bir şey var mı kardeşim?
vallahi demek istediğim bir şey yok. Eline koluna sağlık. Çok hem stresli hem zevkli bir maçtı cidden.
Vallahi güzel maçtı. Aynen.
İlk başlarda hani gülüyorduk. Güzel başladık maça.
Bir şey. Abi bir de çok uzun sürüyor.
Sonradan trollük olunca
Bizim maçlar niye bu kadar? Bugün iki tane uzatma maça gitti. Ben bu videoları nasıl editleyeceğim ya?
vallahi bilmiyorum. İyi gideceksin artık dostum.
Neyse gençler, video bu kadardı. Var mı demek istediğim şey kardeşim?
Herkes kendisine dikkat etsin. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğenip abone olduysanız zilleri açmayı unutmayalım.
<laughs> Hadi görüşürüz gençler.
Hadi görüşürüz.